Merhaba arkadaşlar. Bugün yine kızımla beraber kahvaltı hazırlığına başladık. Şöyle bir zeytinimi çıkartayım. Fatma Nurcuğum.
Patates kızartıyoruz. Bugün bir de benim dörtte dişçi randevum var. Allah'tan son seansım. Çok panik olarak gidiyorum.
Son değil mi? Hmm.
Kanal tedavisi oluyordum da son seansım bugün.
Siyah zeytinimizi şöyle dursun.
An- annem de benim velim olarak benimle birlikte giriyor. <laughs>
Ne yapayım? E şey ya, ama diş çok iyi.
Benim sana ihtiyacım var içeride. Sen beni anlamıyorsun.
Niye şey olarak, psikolojik olarak mı?
Evet. Manevi desteğe ihtiyacım var.
Destekçi. Hmm. Şeyin dişçimiz de çok iyi ama ya. Sohbet ediyor, şey yapıyor.
Annem arkadaş oldu neredeyse.
Burada zeytinimiz var ama tövbe estağfurullah, peynirimiz var beyaz. Yanlış konuşturdun kız bana. Kaşarımızı da şöyle doğrayayım da.
Bir de dişçiden çıkınca alışveriş yaparız.
Aynen.
Ağzım uyuşuk, beni market market gezdiriyor annemle.
Ama mecburuz gezmeye Fatma Nur. Alacaklarımız oluyor. Yalnız başıma mı şey yapayım? Tamam, seni dişçiye bırakayım, ben alışverişimi yapayım o zaman. Olur mu?
Olmaz.
E onu da kabul etmiyorum.
Benim sana ihtiyacım var orada.
Aa, ne kadar şifeci kızsın kız.
Niye sen, sen gerçekten gidebiliyorsun dişçiye?
Ben tek giderim valla. Korkarım ama yine de giderim tek.
Ay bilmiyorum, ben böyle gidemiyorum hastane gibi yerlere.
Ben giderim. Korkarım ama şey yaparım diye. Gidip dişçi koltuğuna oturana kadar benim korkum. Ya daha doğrusu hastaneye girene kadar.
Bak ben dişçiye yirmi kere daha gideyim, yirmisinde de korkarım biliyor musun?
Şöyle şey yapayım. Salatalığımı da soyayım da şurada götürme. Ben diyorum ya şey de şey yapana kadar.
Bu A yüz birden aldığımız domates değil değil mi?
Yok.
Domates şey indirimdeydi. Dedim güzel domates bak alayım. Bana aldırtmadı. Sonra da diyor ki keşke aldırsaymıştım.
Ama çok güzelmiş ya salkım domatesi.
Ben sana dedim ama güzel dedim bak indirime gelmiş alalım diye. Beni hiç dinlemiyor.
Ya dişçiden çıkınca bakarız tekrar.
Bir de biz kaç seferdir gidiyoruz markete. Sarımsak alacağız diye. Sarımsak hariç her şeyi alıp eve dönüyoruz.
Ya unutuyorum, ne yapayım. Aslında liste yapsam da şey yapsam olur da listede yapmayınca unutuyorum. Aklımda olanları almıyorum, aklımda olmayanları alıp geliyorum.
Değil mi? Hep öyle oluyor niyeyse.
Hmm. Unutkanlık var bende.
Patatesimizi de kızarttık. Salonda yiyeceğimiz için böyle tepsiye hazırladık. O zaman bize afiyet olsun.
Şu anda masada Fatma'nın diş. Şöyle göstereyim. Bu dişin uyuşmasını belirtiyor. Şu anda görürsünüz mü?
Dişçiden çıktık, alışveriş yapıyoruz.
Bir tane sütü varmış burada.
Muzla elma aldık. Al.
Şundan alalım, yarım yağlı. Aa, hepsi aynı ya şeyleri. yirmi lira.
Hı, at için.
Ha, on dokuzmuş bak bu.
Muzla elma aldık. Zeytin alıyoruz. Bir tane yeşil, bir tane de şey al.
Şunu aldım yeşil şey yeşil.
Tamam at.
Bir tane de şundan şey alalım.
İki tane de. Biz eve geldik. Dişçiden çıktıktan sonra marketlere girdik. Tarım Kredi Kooperatifinden ve Şok'tan alışveriş yaptık.
İlk önce tarımdan aldıklarımızı gösterelim.
Hı hı.
Bulaşık deterjanı aldım.
Evet, altmış dokuz liraydı.
dokuz lira ucuzmuş. Ucuz geldi bana. Bir tane çörek otu aldım. Pasta börekler için bir de karışım yapıyorum ya onun için.
Hı.
Hindistan cevizi aldık. Krem aldık. Bir tane yeşil zeytin aldık. Şöyle göstereyim. Bir tane süt aldım. Yarım yağlı. Bir tane dişçiden çıktık ya, <laughs> fırçamızı yenileyelim. Bir tane şey aldık, siyah zeytin aldık. Ondan sonra muz aldık. Kendimize şey yapalım diye biraz motivasyon. Yeşil elma aldık. Bu sefer bu aralar yeşil elmaya dadandık. Kırmızı elma aldık. Sarı, kırmızı fark etmiyor.
Şok'tan böyle kendime bugün ödül olarak aldım. Dişçiyle işim bitti. Kendime ödül.
Bu ne?
Milkshake bu. Annem <laughs> seninle bunu kardeş payı yapacağız.
O ne ya? Hiç görmedim ben onu. Tamam ye.
Denemek için aldım yine.
Tatlı değil mi o?
Hı-hı. İşte iki tane almadım o yüzden.
Tamam bakalım.
Sen çok içmez deneriz diye.
Tamam deneriz. Salça aldık.
Bunu, dur. Bunu da hiç denemedik. Yiyoruz annemi.
Salça aldık.
Evet, salça aldık.
Beyaz peynirim yoktu. Peynir aldım. Bunun peynir, peynirleri güzel oluyor. Bir tane tatlı yiyemediğim için fazla kurabiye aldık.
Evet, tuzlu bir şeyler istiyordu. Bir tane kalmış herhalde, çok mu tercih ediliyor Evet.
Hmm, kandırsın mı diyor bilmiyorum. Tadı nasıl bilmiyorum tadını. Bir tane maya aldım. Şu büyük mayalar var ya Fatma, onlardan baktım da bulamadım şeylerden. Kuru pak maya.
Hmm, bakalım ya başka yerlere de.
Şimdi bir tane tuz aldık. Şöyle göstereyim. Makarna aldık, vazgeçilmezimiz. Bir tane mantı aldık, güzel oluyor.
Bu şoka sadece bunu almak için girdik. Cips, cipsi aldık, şey aldık.
Bir tane elbise aldım. Şu şeyler var ya, ne o? Büyük diyorlar, neyse onu bir yapamadık var ya, iki şey lira T L falan veriyormuş büyük fiyatlarında şeylere.
Ha, bilmiyorum, ben onu araştırayım da bir.
Margarin aldık. Gözlemelerde falan kullanıyoruz. Bakkalda üç ekmek aldık.
Bakkaldan da ekmek aldık.
Mantımızı da böyle haşladık. Bugün yorulduk diye hazır mantı alalım da yapalım dedik.
Güzel oluyor ya şeyin şokun mantısı. Şöyle bir karıştırsam aslında ben bunu.
Karıştır.
Hem de sıcaklığı gider. Hem yoğurdumuz şey olmaz. Biraz soğur şey. Kesilmez. Bugün yorulduk ya. Değil mi?
He.
Hı. Üstüne dökeyim, sonra salçasını dökelim.
Bir de hava tam soğumadı ya iyice.
Hmm.
Sıcak oluyor yine de ya. Hafif esse bile.
Evet. Akşamlar serin oluyor ya. Ama evler daha şey sıcak.
Hmm.
Yoğurdu da tam olmuş ha. Şöyle sıyıralım da.
Biz pul biber falan koymuyoruz. Her zaman salça.
Şekil yapayım mı?
Ne şekli yapacağız?
Kalp çizeyim.
Niye?
Hiç. Sana kalbim böyle.
Katı olmuş. Şey şekil çizilmez bundan.
Öyle olmuş valla. Şey sana kalbim güzel şey diye. Fazla mı olur salçası bence?
Fazla olur. Yemeği kullanırız o az.
Ay, yarın yemek yaparız. Ne yaparsak artık. Yeter değil mi bu kadar?
Yeter yeter.
Biz yemeğimizi yedik. Şimdi de mısırlar vardı önceden aldığım dolapta duruyordu. Onları haşlayacağım. Yoksa dura dura bozulacak. on tanesi elli liraya satılıyordu. Dördünü dolaba buzluğa attım. Sonra yeriz diye. Üç tanesini ta önceden pişirmiştim.
Ama ama iyi değilmiş mısırlar ya.
Aynen. İlk aldığım, ilk aldığım mısırlar daha güzeldi bence.
Sert böyle.
Şey yapmış artık ya, vakti geçiyor ya ondan herhalde. Şunu böleyim bari. Ay. Ha şöyle atayım.
İçi kırmızı gibi değil mi? Haşlandıktan sonra kırmızı gibi oluyor. Ha bakın.
Baksana hiç değişik değil bunun içi.
Kenarları kırmızı böyle.
Evet. Şuralar değil mi?
Kurumaya mı başlamış acaba?
Valla kurumaya başlamış herhalde. Hiç değil haşlayayım da. Yeter bu kadar su.
Hı, haşlayak da bitsin bari.
Alayım da ateş etrafını eşit düşsün.
Allah.
Mısır
Haşlanınca şey kaynayınca kapatacağım düdüğünü. Bazı şeyler düdüklüyü kullanmayı şey yapmıyor.
<laughs> bana, bana laf mı vurdun şimdi?
Korkuyorlar.
Ben düdüklü kullanmayı bilmiyormuştum.
Anlayana.
Sonradan öğrendim. Ben düdüğü kapalı kullanıyordum hep. Ne amacı var ki düdüklünün o zaman da?
Kapalı. Aynen.
Neyse öğrendim işte.
Çok severim. Çok severim lafı yer gelince gediğine koymayı. Babam gibi rahmetli.
Mısırımız da haşlansın. Biz de videomuzu burada kapatalım. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bizi takip etmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.